بسم الله الرحمن الرحيم.
İslam devletine göre bir tek Müslüman gayrimüslimler tarafından esir alınsa onu kurtarmak o devletin görevidir. Bir tek kişi için bile olsa. Ama maalesef uzun yıllardan beridir bölük pörçük, paramparça edilmiş olan bu İslam ümmetinin başındaki idareciler hepsi birer menfaatperest, hepsi birer taht düşkünü, bulundukları makamın kulu ve kölesi olmuş, dünyadan, dünyalıktan başka hiçbir şey beklemeyen ve kendi iktidarlarını devam ettirmek için de her türlü zulmü halklarına reva gören idareciler. Hangi birini ele alırsanız alın, hiçbirisinde Allah ve ahiret korkusu yoktur. Hiçbirisi İslam'ın menfaatini düşünmüyor. Hiçbirisi Allah'ın ne emrettiğine bakmıyor. Herkes sadece kendi tahtının, kendi saltanatının, kendi krallığının devamının peşinde koşuyor ve gözettiği tek şey de budur. Kimse ümmetin haline eğilmiyor. Kimse ümmeti düşünmüyor. Tabii bizler hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Rabbime şükürler olsun. Utanarak da söylesek yine de Müslümanız. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz. Hiçbir Müslümanın Filistin diye bir davası yok. Bizim Filistin diye bir meselemiz yok. Bizim Kudüs-ü Şerif meselemiz var. Kudüs-ü Şerif, Mescid-i Aksa. Orada bir şey daha var biliyor musunuz? Orada Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ayak izi var Kubbetü Sahra'nın içinde. O altın kaplamalı gibi görünen kubbesi parlak olan bir yer var ya, orası Mescid-i Aksa değil. Orası Kubbetü Sahra'dır. Orada Hacer-i Muallak denilen altı boş, normalde de havada duran bir kaya, büyük bir taş parçası. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun üzerine basıp miraca çıkmıştır. Bastığı yerde ayak izi çıkmıştır. O ayak izi bile bir muhafaza altına alınmış. Elhamdülillah ziyaret etmek bana nasip oldu. Oraya gidenler ellerini sokarak oradan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ayak izini ziyaret ediyorlar. Yani bizim bizimdir. Kudüs-ü Şerif bizimdir. Mescid-i Aksa bizimdir. Kubbetü Sahra bizimdir. O mübarek topraklar bizimdir.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.